Evet, buna da yasak. Buna da yasak. Bu da on dokuz yaşında. on sekiz, on yedi, evet on beş, bu da on altı. Aa, bu da on altı, bu da yirmi yaşında. Evde kal. Sen de evde.
Allah belanızı versin be. Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl.
Kimin kedisi bu? Bu benim kedim, birazcık yaramaz. Gelir bizi hep tırmalar kaçar ama olsun, canı sağ olsun.
Boom, boom, bang, bang, bang.